Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine bir farklı bir oyunla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Cut The Rope oynayacağız arkadaşlar. Cut The Rope'tu değil mi oyunun ismi? Ee, arkadaşlar küçüklüğümde ben bu oyunu sürekli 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 oynardım. Yani çok hatırlıyorum abi, yani yıllar önce, bundan beş altı yıl önce oynardım. Bu arada ses çok fazla. Bir dakika. Lan kitaba basacaktık galiba. Hayır, reklam gelmez. Sok, şey yaptırtma bana. Ee, bu arada bu oyun bayağı değişmiş arkadaşlar. Böyle bölümler falan olmuş galiba. Ee, bilmiyorum arkadaşlar. Bayağı değişik yapmış. Aa, sezon bir, sezon iki, sezon üç. Aa, aynen sezonları vardı bunların arkadaşlar. Bunları oyuna kaçıyorduk. Bu oyun benim küçüklüğümün en efsane oyunları. Yo bak burada varmış ama olayı çözdüm abi. Ee, arkadaşlar video izledikten sonra beni like atmayı, kanalda servis serisi abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bunun önce Subway Surfers videosu attım ve çok özür dilerim. Onda arkadaşlar sonunda telefon açıklaması yapmayı yine unutmuşum. Arkadaşlar telefon açıklamasını yapayım. Ee, arkadaşlar yeni telefon aldığımda, yani hangi oyuna çekeceksin diyen arkadaşlarımız var. Yeni telefon aldığımda yüksek ihtimal Minecraft'ı kaldıracağız için ilk Minecraft Survival sezon üç serisine başlayacağım. Onun ardından G T A Vice City serisine başlamayı düşünüyorum. İnşallah indirmeyi yine becerebilirim. Çünkü e, yeni, e, eski telefonu indirmiştim. Videosunu çekemedim ama indirmiştim yani. Türkçe ama hatta indirmiştim bile. Ee, onun dışında arkadaşlar bir oyun daha çekeriz arkadaşlar. Bakarız yani. Bu oyunlar böyle yapacağım, böyle yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Hani, ee, yani yeni telefon aldığımda da bayağı bir şey yapmayı düşünüyorum. Bu açıklamayı da yapayım. Bu arada abi ya ses biraz fazla ama bu oyunu ben küçükken oynardım. Oyunun amacı arkadaşlar, oyunun amacı çok basit bir şey arkadaşlar. Ee, ipleri keserek şuradaki canavara, şekere ulaştırmaya çalışıyorsunuz. Ama bunu yaparken tabi ilerleyen zamanlarda çıldırtabiliyorsunuz. Ee, ha bunlar resim lan, bunlar bölüm değilmiş ki. Sezon birden yine e, devam edelim. Bu arada sesler neyse. Neyse, müzik duy ya, müzik güzel çünkü. Ee, yıldızları da toplayabiliyorsunuz ama ben retry yapacağım abi. Çünkü ben hani tüm yıldızları toplamak istiyorum. Tabii hepsini toplayamayacağız ama yapacak bir şey yok. Ee, çok basit ve güzel bu oyun. Yine bu oyun da dikey bir oyun arkadaşlar bu arada. Aynı Subway Surfers gibi bugün full dikey oyunlar çekiyorum valla. Yapacak bir şey yok. Şöyle yapar, şöyle ananın Allah kaydedici yapma şunu kanka. Hah, ipi de kesmeden. Oyun çok zevkli arkadaşlar. Yani kesinlikle tavsiye ediyorum yani eğer böyle can sıkıntısı, ee, yani canı sıkılıyorsa eğlenmek için, zaman geçirmek için bir oyun arıyorsanız ee, bu oyunu gerçekten tavsiye ediyorum. Evet, balon var arkadaşlar, balonu patlatıyorsunuz, ipi kesiyorsunuz ve oba, evet ipi kesemedim gerçi ama ee, adamın ağzına düştü yine de. Ee, bayağı eğlenceli arkadaşlar, bakın zeka fışkırıyor, görüyorsunuz yani böyle zeka zeki zeki şeyler yapabiliyorsunuz. Ee, böyle adama ulaştırmaya çalışıyorsunuz. Adam dediğimde canavar zaten. Abi çok güzel oldu. Tabi şeker eğer yere düşürürseniz, yani aşağı tarafı düşürürseniz e, böyle fail oluyor. Ya da yukarı böyle balonla falan uçarsa bayağı şey oluyor. Restart butonla e, tekrar bunları yapabilirsin dedi. Yani ben bu bölümde tekte geçeceğim kanka. De, Acaba müzik çok mu fazla geliyor ya? Bilemedim valla. Aa. Ha, ilk başta sağdakini kesecektim var ya. Sağdakini kesmememiz gerekiyormuş. Şu anda tüm bölümü tek tek geçiyoruz. Ben bu oyunu seri yapar mıyım bilmiyorum akşama. Yeni telefonda bakarım ama yani bu telefonda seri yapmam zaten ee, bir oynamak isterim yani, bilmiyorum. Bunun ikincisi var. İkincisinin de videosunu bir ara çekeceğim arkadaşlar. Bunun bir iki belki bir videosunu daha çekerim bilmiyorum. Seri yapmaya çalışırsam bayağı uzun arkadaşlar. Bilemiyorum yani. Ona söz vermeyeyim ama zaten şu anda bir çekiyoruz. Bir nostalji hem benim için de dönüş oldu. Um, abi restart abi. Hmm, bu nasıl bir şey la? Vallahi o yıldızı alamadım. Neyse arkadaşlar uğraşmayalım, yıldızlarla uğraşmayalım. Sol üstte de özelliklerimiz... Ay tamam tamam kanka. Lan oğlum ne yaptım ben? Sol üstte de özellikler falan var galiba. Bir dakika var, onlara bir basmak istiyorum açıkçası. Ha, bunlar özellikli mi? Özellikli şeylerimiz var bakalım. Evet, ipi böyle gerdince bir anda böyle fırlıyor ve bayağı iyi şeylerle oluyor biliyor yani. Lan oğlum dur. Oğlum dur. He, e, Minecraft işte G T A Vice diye başlarım. Bir de belki Terraria'ya da başlayabilirim ama Terraria başlamam çünkü zaten Minecraft varken bir de Terraria oynamak biraz saçma olabilir. Ama başlayabilirim de yine bilmiyorum arkadaşlar. Kesin de söz vermiyorum. Ya da Shadow Fight üçe başlarım. Evet, Shadow Fight ee, üçe başlayabilirim. Aynen Shadow Fight üç. Ee, o zaman ama Shadow Fight iki bitirmem lazım. Çünkü yeni telefon aldığımda zaten bitireceğimi söylemiştim. Arkadaşlar en kötü eğer bitiremezsen de hiç uğraşmayacağım abi. Direkt yani şey ee, adını siz getirin. Ama nasıl yapacağız lan bu arada? Ha, kal. Bu arada ipi geren ger nasıl söyleyeyim yani bu ip gergin olan ip böyle asıl onu tutan, soldaki yani öyle tutuyor yani. Ee, nasıl yapacağız hiç bilmiyorum abi. Ciddiyim, hiç bilmiyorum yani. Ulan ben ikisini kestim. Ay ikisini kesin. Bakın hatta şeyi göstereyim, bakın düştüğünde bakın böyle eziliyor ve tekrar başlıyorsunuz. Level birde on üç ne ara? Abi böyle bir şey yapmayı düşündüm ama ne kadar mantıklı bu ki? Evet bence mantıklıymış. Am, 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 am. Şeker de ben bu bunun şeyi vardı ya, çizgi filmi vardı hatırlıyorum yani, izlerdim yani. Özellik. Ha, kontrol. Oğlum bu bayağı iyi bir şeymiş. Hayır! Oğlum ben bunu Anlamadım. Ne yapacağım ben burada? Ha? Lan! Herhalde tutorial level olduğu için bu abi bir şey yaptırmıyor. Lan oğlum ne kadar zorlaştırdım işimi. Mavi yıldız aldık. Ha? Oh. Oy dört yıldız diyor lan bu arada. dört tane yıldız varmış bu bölümde. Vay anasını. Evet bir de ekstra mavi yıldız var. Oo evet abi bu da bayağı güzel bir bölüme benziyor. Burada ipler bize düşman abi. Hepsini keseceğiz direkt geldiği gibi. Çünkü birazcık böyle hareket ettirirlerse evet abi yani bölümleri hemen hemen ezbere biliyorum. Hep tüm hani oyunu bitirmedim de bayağı bir yerine kadar gelmişim. Çünkü oyunu bitirmek biraz zor arkadaşlar. E, oo şekerlerimi kıracak adiler ya. Abi adamlar şekerlerimi kırmaya çalışıyor artık. Artık dikenler var. Dikenler çarptığı gibi şeker de dağılıyor zaten yani. Hatta göstereyim mi? Bence göstermeme gerek yok yani, biliyorsunuzdur zaten. Aha böyle şeker çarpıyor işte. Ee, abi şimdi burada nasıl bir şey yapılabilir? Aa kafana... Ha dur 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 oğlum dur. Hadi bakayım, güzel, çok güzel şekilde yaptık. İki tane de o özelliğimiz var ama galiba o tutorial, ama ya tutorial ile alakası olmayabilir. Belki özelliği hani kullandığımızda boşa gitmesin diye her türlü şeker gitmiyordur. Eğer öyleyse baya yani yapımcılar oyuncuları düşünüyor demektir abi. Oba çok güzel, tam ağzının ortasına böyle. Bu da okey. Anam. Her şey çok aniden oldu. <clears throat> Her şey çok aniden oldu ama arkadaşlar bunun da üstesinden geldik. Yalnız ilk ve haritayı bitirdik bile ilk bölümde. O aynı anda kesmek gerekiyor. Hoppa. Hoppa. Lan. Hoppa. Hoppa. Çok güzel. Orada böyle böyle hızlı hızlı yapmanız gerekiyor. Sürekli de resim çıkıyor. Onları normalde yoktu. Evet, bir yeni bir özellik daha. Ne işe yarıyor oğlum bu bölüm ya? Ne işe yaradı abi? Yani hiçbir şey anlamadım ama ben kendi başıma geçerim oğlum bu bölümü. Geçemem ki. Ama hiç şey anlamadım. O mıknatıs ne işe yarıyor hiç anlamadım. Diğerini de gösterecek bakalım. Diğeri neymiş onu da merak ettim. Abi çok güzel kırdım ama şeker ha. Harbiden şekeri çok güzel kırdım.
Olmadı abi. Bunda nasıl bir şey yapılabilir abi? Ah, bölümler zorlaşmaya başladı şimdiden arkadaşlar. Direkt ağzına şekeri vermeyi düşündüm ama aman hiç uğraşmayalım bence. Bak ne yapalım biliyor musunuz? Şöyle keselim. Bir kere hiç yıldız harcamadan yapalım yani. Berbat yaptım evet biliyorum ama olsun. Bir dakika. Ay çok güzel kestim. Ay. Ha bunu anladım abi. Bir dakika şuradan şöyle ana kestik hepsini. Ulan ne yaptım? Ay çok kötü oldu. He, bunlar bak daha demin şu ikisini de kestim dur. Şöyle şöyle. Abi çok güzel. İyi. Baloncuk da yiyor. Sığır olası balonlu yeme bari. Balon niye, niye yiyorsun? Ha, ay kafana tüküreyim ya. Çok güzel oldu. Abi bu ipler beni engelliyor bazen Allah. Ver oğlum ne kadar basit bir bölümü geçemedim ya. İyi arkadaşlar güzel, bunu da geçtik. İyi, iyi yani bir bağırdım ama olsun. Aa, Fabric box. Ana buna geçtik. Bu nasıl bir şeymiş abi? Bu arada on dakikada bitirdik ya lan. Evet abi bu arada bu evet arkadaşlar burada da baloncuklarımız var. Baloncuk daha değil ya. Bu balonlarımız var. Baloncuk. Neyse artık. Böyle üflüyorsunuz. Bunlar böyle gidiyor. Yani mantık basit ama bunu nasıl ben durduracağım böyle aptal gibi. Böyle yapmasaydım iyiydi abi. Karşıdan geldi. Şöyle abi ne kadar aptalım ya. Ay. Uy. Çok zevkli oyun ya. Valla. Abi işte bu kadar. Şu yukarıdaki şunun olayını anlamadım ama. O ne işe yarıyor acaba orada yani? Bir şey yarıyordur illa ben ama ben anlamadım neyse. Evet yine çok güzel bir şekilde bölümü geçiyoruz evet. Abi şöyle yaparsak böyle böyle. Ay. La bari şekeri yeseydim bir yıldız alamazsa alamazdık. İyi de bu sefer iyiydi. Güzel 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 güzel. Bunun bir de ikinci videosunu çekerim arkadaşlar ama seri yapacağım düşünmüyorum çünkü bayağı uzun abi. Adamlar bayağı oyun yapmış. Heh, tamam. Dedim biraz ne yapacağız? Allah bak telefon yapma şunu. Kılıfı düşüyor sürekli, o beni sinir ediyor. Tamam abi şunu bir keselim. Bunu bir keselim. Kesmeyelim. Ee, hemen kesmeyelim yani en azından. Bu bir. İki. Ee, şimdi ne yapacaksın? Ha, tamam doğru. Uy, gidiyor. Bu arada farklı oyunlar çekmeye başladım farkındaysanız. Mini mini oyunlar ama olsun abi. Ee, sonuçta çekiyoruz yani.
Ee, dur bakayım dur. Hayır, alacağım şimdi. Bir dakika, bu bir. Olmadı ki. Bu iki, üç. iki mi üç mü artık ne yaptım ben de bilmiyorum abi. Güzel. Bayağı hızlı gidiyoruz abi. Vallahi biraz da bir iki üç bölüm daha bitirelim. O zaman videomuzu da bitiririz. Aa. Oğlum tüm balonları yedim bu arada ya. Oo çok güzel ama. Bayağı değişik bölümdü ama güzel yaptık bunda. Ee, bir şey yapabilir miyim ben burada? Ana şeker yukarı gitti. Ha böyle de bir fail olabiliyormuş evet demek ki. Ha. Oğlum ipleri kesmek de zorlaştı. Diğerini keseceğim diye korkuyorum ha. İkisini de kestim deme. Ha iyi, ikisini kestim sandım ki ağlardım yani. İyi bunu da geçtik, güzel güzel. Oğlum müzik çok mu duyulacak bu videoda onu merak ediyorum. Şu an tek ana. Oğlum ben ne yapacaktım orada, bir dakika. Bunu da geçelim, videomuzu bitirelim abi. Anam anam anam. Hatta bir bölüm daha geçelim abi. Bir bölüm daha geçelim. Oo böcekler böcekler. Oo bunlar ulaşmadan bunları yapmamız gerekiyor değil mi? Evet evet. Çünkü ulaşırsa böcekler bunları yiyor. Böyle terbiyesiz bir şey bunlarda. Ama böyle kaldı. Neyse arkadaşlar videomuzu bitirelim. Güzel bir videodu arkadaşlar. Bu videoda küçüklüğümün, çocukluğumun en efsane oyunlarından biri olan e, neydi abi? Cut the, Cut the Rope yani ipi kes mi oluyor? Rope işte ipi bir şey bir ip bir şey bir şey yani ipi kes bir anlamı oluyor herhalde, bilmiyorum. Evet. Burada da bu arada şeylerimizi değiştirebiliyoruz abi. İki tane daha şey var ama evet, şekere kalsın. Bu da böyle bir oyunda arkadaşlar. Bunu da bir bölümlük oynamak istedim. Bunun ikincisini de oynarım. Ee, bakarız yani. Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.